Hemen, hemen, hemen gelin. Hızlı hızlı hemen.
Başkan Alim Işık, askere gidecek gençlere Mehmetçik kartını tek tek dağıttı, hayırlı tezkereler diledi.
Hayırlı olsun. Hayırlı yolculuk.
Kütahya Belediyesi Mehmetçik Kart uygulamasını hayata geçirdi. İçerisinde iki yüz lira bulunan Mehmetçik Kart projesinde ilk uygulamayı Belediye Başkanı Alim Işık, askere gidecek gençlere kartı dağıtarak yaptı.
Bu anlamda hijyen setimiz belki evlerinizde varmıştır. Ama asker olarak valizin köşesine bunu da koyun. Kolay.
Başkanlık makamında yapılan teslim töreni öncesi konuşan Başkan Işık, uygulamanın isteğe bağlı olduğunu söyleyerek kartların içerisinde iki yüz lira olduğunu belirtti.
Askere gidecek olan Mehmetçiklerimizden isteyenlere, kimseye zorla değil, ben de belediyemizin bu hizmetinden yararlanmak istiyorum diye başvurmaları halinde içerisinde bu yıl için iki yüz T L nakit kredi yüklenmiş bir alışveriş kartı. Gittikleri yerlerde ihtiyaçları neyse onu rahatlıkla harcayabilsinler. Orada belediyemizin e, hatırası olarak bir ihtiyacını karşılasınlar düşüncesiyle hazırladığımız bir kart.
Konuyla ilgili önümüze birçok proje geldi diyen Başkan Işık, kart projesinin seçilmesinin nedenini açıkladı.
Takdir edersiniz buradan hangi ile kaç kilometre mesafeye gideceğiniz belli değil. Hem onun taşıması yük olarak e, zahmeti var, hem de evinizden ailenizin verdiği veya teslim olduğunuz birlikte e, devletimizin verdiği eşyayı tekrar oraya koymanın da bir israf olacağını düşündük. Onun yerine askerimiz kendi ihtiyacını hangi malzemeyi alacaksa buradan e, kredi kullanarak alsın düşüncesiyle böyle bir e, projeye en sonunda karar verdik.
Başkan Işık yaptığı açıklama sonrası Mehmetçik kartını tek tek dağıttı.
Aynı şekilde şöyle hemen yapayım. Hayırlı yolculuk diyorum.